Sizi tanıyabilir miyiz?
Orçun Bal, FGI Kapı ve Yükleme Teknolojileri Anonim Şirketi'nde bölge satış sorumlusu olarak çalışmaktayım.
Teşekkürler. Kocaeli Ticaret Odası'nın ana organizatörü olduğu İNTEMAK 2015 fuarındayız. Fuar hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Fuarımız güzel geçiyor. İnsanları burada toplamak bizim için çok güzel bir duygu. Çünkü biz burada daha çok kişiye hitap ediyoruz. Bu da bizim hem satışlarımızı arttırıyor hem de daha çok insana hitap etmiş oluyoruz.
Teşekkürler. Bölgemizde düzenlenen fuarların firmalarımız üzerindeki etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Söylediğim gibi burada biz tabii insanları bazen Sakarya'ya buraya toplayamıyoruz ama fuar vesilesiyle tüm Türkiye'den katılımcıların olması, burada herkesin buraya iştirak etmesi, burada kendi ürünlerimizi sergilememiz açısından güzel oluyor. Bu da dediğim gibi satışlarımızı arttırıyor.
Firmanız bu tip organizasyonlara sık sık katılım sağlıyor mu?
Biz genelde fuarlara katılım sağlıyoruz. Bahsettiğim gibi fuarlar bizim için önemli. Çünkü burada ürünlerimizi daha iyi tanıtıyoruz. Müşterilerimizle daha iç içe oluyoruz. Bu yüzden biz fuarlara katılmayı uygun buluyoruz ve elimizden geldiğince katılıyoruz.